Günaydın arkadaşlar. Lütfü Acet'ten aldığımız tecrübeyle andız otumuzu toplamaya devam ediyoruz. Lütfü Acet dedemiz otuz altı yıldan beri kendisi kanser olup iyileştiğinden beri bu andız otunu ücretsiz olarak otuz altı yıl dağıttı. Ve artık e, Lütfü Acet dedemiz seksen altı yaşına girdiği için e, yapamayacağını söyledi ve bu sene kesinlikle bıraktı. Ondan e, Lütfü Acet dedenle birlikte topladığımız, ona yardımcı olduğumuz yılların hatırına Lütfü Acet dedemiz bize bu otun tüm inceliklerini öğretti. Ne zaman toplayacağımızı, nerede kurutacağımızı, nasıl paketleneceğini hepsini öğretti. Özellikle nasıl demleneceğini. Evet arkadaşlar, bu ot kesinlikle tam zamanında toplanır. Her zaman toplanmaz. Kimi insanlar e, Haziran ayından önce veya da Haziran ayında toplamaya başlıyor. Bir an önce otumu at koyayım kenara diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu ot kesinlikle Temmuz ayında toplanıyor ve olgunlaşması gerekiyor. Olgunlaşan ot nasıl anlarsınız? Otumuz kesinlikle dalları kırmızıya döner. Tabii şöyle kırmızıya döner. Kesinlikle olgunlaşan otun ve müthiş şekilde müthiş şekilde yapışkan olur. İşte olgunlaşan ot budur arkadaşlar. Kimi insanlar erkenden bizim topla e, kışın temizlediğimiz daha iyi ot olsun diye dağlardaki otumuzu bile bizden önce davranıp, yani bizim temizlediğimiz hakkımız olan otları e, belirli bir insan grubunda gidip erkenden topluyorlar. Biz de dağdaki otun bekçiliğini yapacak halimiz yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, otumuz kırmızılaştı, dalımız, yapraklarımız yapış yapış oldu ve bu ot o zaman toplanır. Bizim bütün bilgimiz Lütfü Acet dededen, tabii ki Muhammed Tokabaş'tan. Lütfü Acet'in bir numaralı arkadaşı. Ee, Muhammed Tokabaş da mükemmel bir insandır. Ona da teşekkür ederiz. Lütfü Acet dede'ye teşekkür ediyoruz. İnşallah insanlarımıza şifa olur bu bitkimiz.